Yepyeni bir Bros videosuyla karşınızdayız.
Bir güzel yudum.
Ben isterseniz bir tane daha açayım. Ben de Riyaz diyorum.
Ya! Ya! Ya!
Herkese selamlar arkadaşlar.
<laughs> Ben de güldüm.
Pardon. Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Bros videosuyla karşınızdayız. Bu ger... Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir Bros videosuyla karşınızdayız. Bugün acısıyla, ekşisiyle, tatlısıyla gelen ürünlere herhangi tepki vermeyen kazanacak. altı ürün gelecek. Birinin ayağı çukurda. O ayağı çukurda olan içeceği içen burada tepki vermeden ben bunu içmedim demesi gerekiyor. Ki bir sonraki tura gidebilsin, elenmeden oyunu kazanabilsin. Son ikiye kalan isim büyük ödülü kazanacak.
Yani bir örnek verebilir misin bize bu?
Bir örnekle devam ediyorum. altı tane Türk kahvesi gelecek. Bir tanesinin içinde tuz olacak. Ve bu tuzlu olanı içip tepki vermeyen isim kazanacak. Ama kendi aramızda bir dakikalık bir oylama yapacağız. Bunun sonucunda bir kişi elenecek.
Biz o tuzlu olanı içeni bulmaya çalışacağız.
Evet. Yani özetle ee, dediğim gibi her, her, her turda
<laughs> Ben çok
E bro.
İnce geldi lan ses şu an.
O kadar.
her turda biri eleniyor abi. <laughs> Biraz ciddiyetle beraber ilk tura geçelim.
Ya ben ciddi olamıyorum ya.
Onur Bey, ilk ürünler gelsin.
Diğer arkadaşımıza bakmadan direkt alalım. Diğer bardaklara bakmayalım.
Bu arada Arda'yı da söyleyelim. Arda bugün kendini halsiz e, ve dermansız hissediyor. Kurguda yansın. O yüzden e, Arda bugün aramızda yok ama kalan R N D House ekibiyle ve yedek Arda'mızla beraber bugün videoya devam
Aa, Arda
<laughs>
edeceğiz.
sandım.
Yedek Arda'mız.
<laughs>
Bugün Arda e, aslında bir nevi aramızda.
Evet.
Arda yoksa daha yakışıklısını buluruz.
<laughs> Evet.
Burak benim yedeğimde olmuştu bu arada ya. Bir şey de bak.
Evet.
O zaman
Mümkünse herkes yudumlarını alsın.
bir güzel yudum.
İyi yudum.
Hadi ya.
Süremiz başladı.
Hmm.
<laughs> Benim...
Bende sirke yoktu açık ve net. Ben sirkeyi hiç sevmem, hemen belli ederdim.
Şimdi açık söylemek istiyorum. Bunu düşünmek <laughs> istemiyorum ama şuradan yoğun bir sirke kokusu geliyor
Hayır.
Hadi ya.
baba.
Aynen.
Sen tam bir iftiracısın. Bunu ben söyleyecektim. Lafını kesmemek için yapıyorum.
Ben Betül'den şüpheleniyorum çünkü Betül her sabah sirke içiyor. O hiçbir tepki vermeyebilir yani. Betül hiçbir tepki vermedi ama gerçekten vermez zaten çünkü her sabah içiyor.
<laughs>
Bana da sirke kokusu geldi.
Evet, bu doğru.
Bunu söyleyecektim.
<laughs>
Lafını bölmek istemedim.
Bana da geldi ama.
Sonra birden bana buradan laf geldi.
Ha.
Şimdi sabahları ne yiyorum?
Ya ben Riyaz'a baktığımda Riyaz'da hiç
Geliyor mu sirke kokusu? Gelmiyor.
Sen misin?
tepki yoktu yüzünde.
Son
Hocam şurada
Böyle
otuz saniye.
dolaşıyor.
böyle dümdüz duruyordu. O yüzden belki Riyaz'da olabilir.
Son yirmi beş saniye.
Sen de ağzını kapatıp sağda sağa sağa konuşuyorsun sen de neden öyle?
Ben Riyaz'ın yudumunda bir durdum.
Aynı anda konuşmayalım.
Evet, niye hep oraya?
Ben mi? Yo.
Ben de içtikten sonra Riyaz'ın şöyle durduğunu gördüm.
<laughs>
Deyip beklediğini gördüm arkadaşlar.
Hmm.
Şekersiz kola içtim çünkü.
Hmm.
Şu anda yanakları hala gergin.
Betül sen ne yapıyorsun?
Bana doğru bakıp konuşursan.
Ben isterseniz bir tane daha açayım.
Evet.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Helal olsun. Sen içebiliyor musun bir tane daha?
İçerim.
Sen içebiliyor musun?
İçim kardeşim ona.
Neyse bir dakika bitti.
Evet, kime eliyoruz?
Aldın mı benden?
Kimi söylüyoruz?
Bir şey olmaz.
Oğlum kimse de şüphelenmiyor.
O zaman sağ baştan başlıyoruz. Betül, kimden şüpheleniyorsun?
Ben senden şüpheleniyorum Riyaz. Riyaz'ın diğerlerinin hepsinin surat ifadesi gayet yumuşaktı. Riyaz böyle e, kötü şeyini birazcık e, nötrlemeye çalıştı ve nötr bakıyordu. O yüzden Riyaz diyorum.
Sakalları olmasın.
Olabilir.
Işığın değil.
O geldi diyorsun.
Ben
Göreceğiz.
Hava olmasın.
Olabilir.
ben Riyaz demiyorum. Bana Burki çok sessiz ve sedasız.
Hocam.
Orada o sirkeyi özütüyor gibi geldi şu an içinde.
Bak.
İddialı.
Hayır.
Bak.
<laughs> Seyirci nasıl?
Burki! Burak şöyleydi şu an.
Hocam güldüğün için güldüm bak.
Ben Burak diyorum.
Daha çok Burak'ın ağzı kapalı ya. Burak diyor.
Ayıp ediyorsunuz.
İçtikten sonra bağırsaklarında diye bir ses geldi Gizay'ın. Bu sirkede olur.
Hı hı.
Nerede olsa tanırım.
Aynen.
Ben Gizay diyorum.
Ben yana çevirdikçe kafamı sirke kokusunu aldığımı düşünerekten Burak diyorum.
Gizay diyorum ben de. Koku hala yoğun geliyor.
Oradan mı? O zaman
Ne demiştim?
O zaman ben Riyaz demiştim.
durum üç tane Burak'la Burak en çok oyu aldı.
O zaman üç oyla Burak sana veda ediyoruz. Ne içmiştin?
Hocam leş gibi.
Yes! Yes! Zaten içtiğinde anladık biz onu. Şöyle dudağım bir titredi.
Şöyle bir geldi. Zaten ilk de içmeden daha.
Aa!
Kim o zaman? Meşaleni sana şöyle veriyorum.
Tövbe estağfurullah. Nereden çıktı? <laughs> Söndü bu.
Hoşça kal Burak.
Burki görüşürüz.
Görüşürüz Burak.
Kendine iyi bak.
Tatsız bak, ağzı hala kapalı bak.
Gençler gerçekten bravo.
Yani iyi oynadı bu arada.
Ben evet.
İyi oynadı.
İyi oynadı.
İyi oynadı. Vallahi Riyaz, Riyaz
Yakalarım ama affetmem.
Ama bir sonraki turda
özür dilerim.
Sen beni bilmiyorsun.
kimse iyi oynayamayacak. Çok tehlikeli bir ürün geliyor.
Beş.
Damat adayları bir adım öne çıksın.
Türk kahvesi.
Türk kahvesiyle aranız nasıl?
Bir dakikamız başladı arkadaşlar.
Şimdi...
Şimdi ben tiplere bakıyorum.
Hayırdır?
Riyaz bir şey yaptı. Ben işte terbiyesi geldi falan filan bir ayak yaptı bilemem.
<laughs>
Ama kimse de bir şey hissedemedim ben şu an.
Ya ben sende gördüm ama sanki soğukluğuna tepki verdim
Oynayan
Evet, ben ilk isimde
Evet.
gibi geldi.
acaba benim mi diye bir şüphelendim açıkçası çünkü şeyde.
Zaten kötü bir şey diyorsun.
Hı, evet.
Evet.
Haklısın.
İğrenç bir şey.
ee,
otuz saniye sonunda hiçbir sonuca varmadık. Son otuz saniyemiz. E
benim elimdeki şey tek şey Betül.
Benim ben ama kahve acı
Betül buna
benim de...
geliyor bana.
tepki verirdi diye düşünürdüm ve ben bunu Betül olsa anlardım diye düşünüyorum.
Hı.
Good point.
Ee, ben Riyaz'ın o tuzu aldığını hissettim gibi.
Allah.
Evet.
Alper
Bir yudum daha
Sanki ben de
gelme.
alsana.
yine bir
Geldi.
İğrenç bir kahve.
Geldi.
Ne tepki vereyim yani?
Riyaz'daki sıkıntı şu.
son sekiz saniye.
Zaten sade Türk kahvesi içince bir şey oluyor.
Kim sever onu ya?
Soğuk. Ben seviyorum burayı yanlış anlama.
üç, iki,
Seve seve içtim.
iki, bir, eyvah.
bir.
Sağ baştan.
Ben Alper diyorum.
Oo.
İlginç.
Alper diyorsun.
Ben Betül diyorum.
Alper'e başta bana çok bakmamış. Sözümün üstüne hemen bana saldırdı. Alper diyor.
Ben Riyaz diyorum.
İki Alper, bir Riyaz, bir Betül. Oyun çok kritik.
Haydi Beto.
Ben de Riyaz diyorum. Hem sevgilimi kurtarıyorum burada.
Çok doğru söylüyorsun.
Oo.
Hem de Riyaz'dan tekrardan ben bir şüphelendim. Bir öncekinde aslında söylemezdim. Bir öncekinde yanlış söylediğim için. Ama Riyaz'dan bir elektrik aldım.
O zaman Riyaz ve ben ikişer oy aldık. Riyaz diyenler el kaldırsın, Alper diyenler el kaldırsın yapalım.
Tamam.
Riyaz diyenler o da olabilir.
Ya da bir, bir daha açabiliriz.
Ben kendime göre. Üç kişi Riyaz diyor.
O halde.
Kaybedersiniz. Ya ben kaybederim daha hızlı. <laughs>
<laughs> Kaybederim.
Ya bak şöyle yapayım ama bunu da soğuk kahve içmek istemezsin.
O zaman
Tuzlu diyor musun?
Şaka.
tepkisiz.
Tuzlu değil miydi?
İğrenç yani.
O zaman
Şaka.
Değil miydi?
Hakikaten. Tuzlu değil.
Değil miydi?
Hayır!
Oo!
Aa!
Aramızda aramızda bir
Kim lan o?
Nihayet.
Kardeşimizi eledik.
terbiyesiz.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Riyaz özür dileriz.
Nerede o?
Riyaz gerçekten çok özür dilerim.
Meşalem nerede lan benim?
meşalesi nerede bu çocuğun?
Meşalesi. Riyaz seni haksız yere eledik. Çok üzgünüm.
İyi bak kendine.
Meşaleni al ve git.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Sen, sensin değil mi?
Kimdi o? Ben değildim.
Ben.
Ya oha ya!
Ve şunu bir içer misiniz?
Kardeşini elettin.
Bak, Allah aşkına şunu bir ele iç.
Kardeşini elettin.
Bir ne olur iç.
Ha ben hani içeyim ya.
Bro bir bak.
Aşkım damat olma.
Damat olacaksın. Bir gün lazım olacak.
Ben yok, Betül'ü istediğim zaman içeceğim zaten.
<laughs>
Ben ne yapıyorum, kafam karıştı ya. Oğlum ya vallahi beni hüsrana uğrattın ya.
Gerçekten çok zordu bu arada ama şeye güvendim. Soğuk Türk kahvesiydi ya zaten. Oradan dedim bir ekşilik verir mi? Allah'ta kendimi tuttum yani.
Sonra zaten soğuk Türk kahvesi çok kötü falan diye oyun yaptı.
Aynen.
Allah kahretsin.
Orta şekerli mi bu falan diye
Anlamadık be.
Ben de senden şüphelenmiştim hani satınca.
olaya geçiştim. O zaman sıradaki ürünlerimiz gelsin. Acı ketçap geliyor.
Bakmayın bakmayın.
Evet.
Akıllılık yapmayın öyle.
Birisinde acı ketçap, birisi ketçap.
Bir saniye.
Öyle mi?
Evet. Hı hı. Yani üç tane ketçap, bir tanesi çok acı bir ketçap. Afiyet olsun arkadaşlar.
Bir dakikayı. Bir şey söyleyeceğim. Biraz daha yiyebilir miyiz? Herkes biraz daha yiyebilir mi? Bir dakikayı başlattım.
Ben anlamıyorum.
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Be anlamıyor musun?
Evet.
Hı.
Tamam.
Gözler, gözler.
Tamam, tamam.
Evet, kim, kimilerinin gözleri zaten bazı şeyleri belli.
Yani bazıları var ağlıyor. <laughs> Dudağı uyuştuğu için titriyor.
He.
Bu çok açık ve net bir etap.
Üç, iki, bir. Güzel.
Güzel.
Çok üzüldüm. Çok acım acıyor şu an.
Aa, çok merak ettim ama korktum.
Güzel. Bir dakika tepki vermeseydin yok bitmişti.
İlkinde
Ama ilkinde vermedi, gözleri doldu zaten.
Bana diyor ki ikinci kaşığı alın. Böyle. Of çok kötü be.
Evet. Meşaleni al ve
Söndürüyoruz. Gizay'ım.
Ağzımda söndürsem yanar bu arada.
Gizay.
İyi yarıştı ama yemezler.
Hadi hoşçakalın.
Yemezler.
yemedi.
Yediler.
Evet, evet.
Son turdayız. Buradan iki kişi beş yüz elli lirasını alıp hayatına devam edecek. Güçlü rakiplerimiz vardı. Bir tek ben aldatabildim.
Helal olsun sana.
Umarım son turda bana gelmez. Çünkü son turda gene damat olanı seçiyoruz. Tuzlu Türk kahvesi geliyor ama bu sefer içerken bir de birbirimize bakalım.
Peki.
Ve full içelim.
Eyvah.
Ben ben zaten tuzlu Türk kahvesi içiyorum bu arada.
Buna fa- fazla. Hayırdır? İsteme hazırlıkları falan diye mi?
Yo, hoşuma gidiyor. Şeker yerine tuz atıyorum ben.
Anladım.
İlk de bir kere yanlışlıkla attım hani şeker zannedip. Sonra hoşuma gitti. Sardı, devam ediyorum.
<laughs> Doğruluk.
Şöyle hepiniz büyük bir yudum alabilir misiniz?
Tamam.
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 Doğruluk payı var mı? Evde de hep tuzlu içiyor mu?
İçelim. Peki. Sor.
<laughs> Ben onu soruyorum.
Konuşuyor bir şeyler işte. <laughs> Doğrudur.
<laughs> Konuş deli.
O zaman birer yudum alalım ama büyük yudum ve birbirimizi
Tamam.
Tamam.
izleyelim o sırada.
Tamam.
Afiyet olsun.
Ay.
Bro.
Baba, baba.
Bir dakikayı başlatıyorum.
Yani bir mimik verilsin.
Şimdi bu final.
Ben bunu anla ben anlamadım. Bu arada ikinizden de bir mimik almadım. Ben bir tur daha içmeyi.
Bir tur daha hadi gelin içelim.
Afiyet olsun.
Gayet ben okeyim.
<laughs> Betül.
Betül.
Ne be?
Kerem.
Hava olmasın.
Oğlum bak.
Bak Kerem çok iyi yanıltıyor.
Teker dönüyor bak.
Kerem.
Kerem.
Bro ben değilim diyorum.
Kerem.
Kerem.
O
Sende bir şey var.
Oğlum bir saniye.
bir kere olur bak. Bunda ciddi tuz koydular.
Ben Betül gözünden tanırım. Betül değil o.
Betül'ün dudakları titriyor bro, tuz seviyesinden farkında mısın bilmiyorum ama.
Oğlum Betül'de şu an bir şey yok. Betül bir şey söyleyeyim mi?
Baba bir tur daha.
Betül içi dışı bir. Bir tur daha ise bir tur daha.
Evet. Hadi.
Var mısın bir tane?
Gel gel. Var mısın?
Ne oldu bir düşündün?
Ne oldu?
Ne oldu bir düşündün?
Bak bir geri vites.
Bir düşündün.
Hadi. Tamam.
Yo.
Hadi.
Gel hadi tamam. Yani birisi Betül.
<laughs> Betül. Betül.
Betül içemiyorsun.
Betül. Ne oldu, içemiyorsun?
Bu ne be? İğrenç.
Bir dakika bitti.
Yosunlu deniz suyu gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Benimkisi de tuzluydu.
Bir şey diyeceğim. Benimkisi de tuzluydu.
Ya o! Ya o ya. Ne oluyor? Oğlum kamera arkasında şaka yapılmış ya. Şaka.
Hepimiz tuzluydu.
Allah sizi kahretmesin.
Abi biz de birbirimizi anlamaya çalışıyoruz. Ulan ne kadar iyi oynadık lan.
Helal olsun. Helal olsun.
Gerçekten.
Abi, abi bu olmaz ama bize gerçekten bir tane bir tur verin.
On bayağı. Bir tur ver baba. Böyle olmaz.
Hani güzel şaka.
İnanılmaz bir oyuncusun.
Allah razı olsun.
Ve kendinin olmadığını ikna edip Betül Kerem'i söyleyecek diye kesin Betül değil diye üstüne yürüyorsun ama yüzündeki tuz oranını buradan gördük.
Görüldü mü?
Bak bir şey değil mi?
Görüldü.
Gerçekten
Ben diyorum ki ulan Betül de iç, tuz içiyormuş gibi davranıyor. Ben de içiyorum ama.
Evet.
Ulan diyorum Lezgin'i aç. Ya yanlış mı söyledim? İki tane mi koydu? <laughs>
çok kötüydü ya.
Yalnız birinde gerçekten çok.
Çok kötüydü.
Bro benim gerçekten ağzım uyuşuk şu an.
Bence ben benim de.
Benim de.
Ben hatta bir şey
Helal olsun.
Benim de.
söyleyeyim mi? Benim miyobum bir daha arttı.
Ben ameliyat olamayacağım.
Kerem.
<laughs> Tokatlı göz numaram. Havuç verin, havuç kemirmem lazım.
Kamera arkasının şakasına uğradık. Şimdi tekrardan yeni etabımız için ürünlerimizi bekliyoruz o zaman.
Aynen. Bu turu tekrar oynuyoruz. Ee, bu sefer e, Riyaz kola sirke koymuş.
Bir tanesin, bir tanesinde sirke var, diğerlerinde kola var.
Kola var. Buyursunlar.
Kolalı sirke tabii diğerleri.
üç, iki, bir.
Bro!
Hava olmasın.
Sen var ya, ta, sen tam bir sirkesin.
Hiç.
Ne? Sen sirkesin abi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir kere daha iç, ben bir kere daha içmeye deva- davet ediyorum.
Sirke kabına zarar verir. Ben çok okeyim buna.
Aynen, ben de eminim. Ben zaten okeyim. <laughs> Yes! Yes! Sirkesin, ben sana dedim.
Aşkım biz mi kazandık?
Aşkım çak. Yes!
Yes! Be! Woohoo!
Herkesi eledik Beto.
Aynen.
Kendileri eğlendiler daha doğrusu.
Evet. Bir de Kerem sen benimkini aldın. Tam ben alıyordum.
Evet ya.
Hadi be.
<laughs> Vallahi ben alıyordum. Benim hani benim tarafım dedi.
Dedim ki dur yenge bunu yapma.
Dur dedim.
<laughs>
<laughs> Ben kendimi ateşe atarım dedim aldım.
Yes.
O zaman hepimiz bir toplaşalım. Palmiye ağacı gelsin abi. <clears throat> Tebrik ediyoruz. beş yüz elli lira Betül Alper çiftine gidiyor.
Artı şu.
İ B A N'larınızı kontrol edersiniz yarın. E F T saati.
Ben elden istiyorum. Ben elden istiyorum. Şu an yoksa yarın ver. Elden ver. Nakit severim.
Benim için hiç fark etmez. Nasıl yaparsanız.
İ B A N'larınızı kontrol edersiniz.
Ben de olur.
Bilseydik yarışmazdık. <laughs>
Ben nakit, euro, T L, dolar, her türlü.
Bu her türlü Bitcoin her türlü.
Bitcoin, her şey olur.
Teşekkür ederiz.
Güzel.
Bir sonrakinde daha da iddialı olacağımı buradan söylüyorum. Ee, bunun için her gün sirke içeceğim Betül gibi.
<laughs> Mesela bana gelseydi ben hiç tepki vermeyecektim.
Fazla sirke kabına zarar verir. Kübüne zarar verir.
Kübüne yani.
Ee, ha?
Keskin sirke. Keskin sirke.
Bir de öyle bir şey var,
Tamam.
Biz onu fazla olarak değiştirdik
detay da var.
Evet.
bu oyunda.
Keskin sirke kabına ve kübüne zarar verir. Bunu da buradan söylüyor. Kendinize iyi bakın diyoruz.
See you.
Bye bye.
Bye bye.
Biraz daha konuşsam bana zarar olacak burada.
Kamerada bırak yok.